Herkese merhabalar. Bu videoda Luminar AI programı ile beden küçültme yapacağız. Hiç zaman kaybetmeden hadi başlayalım. Gördüğünüz bu manken üzerinde beden küçültme yapacağız. Bunun için şu yukarıda Edit kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Eğer bu sağdaki menü açık değilse şu Edit kısmına tıklıyorsunuz. Gelen bu Tools bölümünde, araçlar bölümünde şu aşağıda Portrait kısmı var. Burada onun altında Body bölümü var. Burayı açıyoruz. Daha sonra Shape dediği kısım kenarlardan sıkıştırma işlemi yapıyor. Bunu şöyle sağa doğru çekerseniz gördüğünüz gibi mankenimizin bedeni, yani kenarlardan daralma oluyor. Bunu şöyle sona kadar çekelim. Bir de bu altta Abdomen diye bir bölüm var. Bu bölümde karın bölümüne etki yapıyor. Bunu da şöyle sağa doğru çekerseniz gördüğünüz gibi karın bölgesi içeri doğru daralıyor. Gördüğünüz gibi mankenimiz bu hale geldi. Şu yukarıda bulunan göz kısmı var. Buraya tıklarsanız bu öncesi, çekerseniz sonrası. Gördüğünüz gibi bu şekilde saniyeler içerisinde kendinizi veya herhangi birini istediğiniz şekilde sıkıştırma yapabilirsiniz. Son olarak da bu çalışmanızı kaydetmek isterseniz de şu yukarıda export kısmı var. Burayı tıklayıp Save Photo to Disk, buraya tıklıyoruz. Gelen bu pencerede location kısmı, yani bu çalışmanızı nereye kaydetmek istiyorsunuz? Burada bir dosya ismi veriyorsunuz. Burada formatı var. Bu ayarları yaptıktan sonra export dediğiniz zaman bu çalışmanızı kaydetmiş olursunuz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.